Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz C I S D nedir? Nerelerde kullanılır? Onları anlatacağım sizlere. Öncelikle C I S D arkadaşlar, I F V G'de de anlattığım gibi bir giriş setup modelidir. Ee, eğer ki likiditemiz alındığında ya da F V G'nin içine fiyat geldiğinde bunun gibi bir yapı görürsek daha düşük zaman diliminde bizim için bir işlem fırsatı doğmuş oluyor. İşlemi bu şekilde alıyoruz. I F V G gibi de bunu düşünebilirsiniz. Aynı mantıkla kullanacağız. Şimdi C I S D'i biraz da size grafik üzerinde de göstereyim. on beş dakikalık zaman dilimi bu. Şimdi öncelikle M S S'de benzerlikleri çok ama C I S tabi daha önce geliyor. Şöyle ki M S S'i beklediğimizde ta şuradan bir kırılım bekliyoruz. Ama C I S'te bu mumun iğnesinden değil de gövdesinden çekiyoruz çizgimizi. Ki daha yüksek bir yerden giriş yapmış oluruz fiyata göre. Böylelikle hem R R artıyor hem win rate'imiz artıyor. Şöyle göstereyim. Aynı M S S mantığı gibi aslında. Fiyat buradan bir turtle soup yapıyor. Bir yeri alıyor likiditesini. Ondan sonra karakter değişimi M S S'te nasıl bekliyorsak C I S'te de gövdeden çekip çizgiyi o şekilde bekliyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki çizgi kırılıyor. Burası artık bizim C I S noktamız. Şu beyaz, hatta bunun rengini de değiştireyim daha net görün. Burası artık bizim C I S noktamız. Sarıyla bölge. Beyazlı bölgemiz de M S S noktamız. M S S beklemeye gerek yok eğer ki C I S varsa. Şöyle göstereyim mesela. Burada da aynı, aynı az önceki örnekteki bir yapı oluşmuş. M S S burada beklerken şurada, hatta beyazla göstereyim. M S S daha burada beklerken C I S'imiz gördüğünüz gibi şu yükseliş mumunun tam karşısındaki aynı bu mumda kırılmış. Aslında burada I F V G ile de girilebilirmiş. Yani C I S aslında bize daha yüksek bir yerden bir kırılım sağlamış oluyor. Mesela şuradaki örneğe gelelim. Bu örnekten. Şimdi M S S biz ta nereden bekliyoruz normalde? Bu dipin likiditesini almış burada fiyat. Şu bölgede. Bizim karakter değişimini en yüksek tepeden beklememiz lazım normalde. Ama C I S bize nasıl bir kolaylık sağlıyor? Hatta şurada bir yapı var C I S ile ilgili. Şurada da bir likit dağılımı olmuş. C I S buradan gelmiş. Aynen. C I S buradan gelmiş. Ama ben size daha net göstereyim. Şöyle. C I S'te arkadaşlar yükselişi ya da düşüşü başlatan mumun gövdesi olarak alıyoruz. C I S tam olarak da buraya denk geliyor. Şurası C I S'imiz. Sarıyla da göstereyim.
Şuradaki kırmızı mum da aslında bizim C I S D'imiz. Bu şekilde. Burada da çünkü bir fiyat likiditeyi alıyor. Şurada bir boşluk yarattıktan sonra ondan sonra düşüşü başlatan mumun gövdesinden çizgimizi çekiyoruz. Artık burası bizim C I S bölgemiz. Burası M S S. M S S'i beklememize gerek yok C I S varsa eğer. Şimdi şu yapıyı ele alalım. Size az önceki önceki videoda da anlattığım gibi bir likit de alınıyor. Burada bir likit de alınıyor. Ondan sonra M S S bizim ta nerede geliyor? Burada geliyor M S S'imiz. Ama C I S'te yükselişi başlatan mumun gövdesinden çektiğimiz zaman yani aynı mumla olmuş çünkü bu hacimli mum. Aynı mumla olmasaydı eğer, yani buradaki örnekte de anlattığım gibi C I S daha hem erken yerden girmenizi sağlıyor hem de daha temiz, daha güzel bir setup oluşturuyor sizlere. Mesela buradaki gibi. Şurada fiyat likiditesini alıyor. Düşüşü başlatan mum, yani bu likiditeyi almaya götüren mum hangisi? Şuradaki kırmızı mumumuz. Bunun kırılımıyla C I S oluşturuyor. Ha. Mesela buradaki M S S mantığına göre M S S ta buradan çekmemiz lazım ki fiyat hala gelmemiş. Yani şuradan şuraya olan yükselişi kaçırmış olacaktık. Sırf M S S beklemek için. Bunun gibi yerlerde C I S gerçekten daha faydalı. Ki C I S ile galiba benim bildiğimle marketin M S S'i aynı olarak sunuluyor. Şurada da var hatta, ufak da olsa göstereyim. Canlı grafik koşullarını siz de deneyip görebilirsiniz. En azından gözünüz alışmış olur. Düşüşü başlatan mumun gövdesi tık buradan yükselmiş. Şuradaki örnekte mesela. Tabi böyle yerlerde I F V G daha iyi. Mesela bakın I F V G şuradaki F V G'miz gördüğünüz gibi üstünde bir mum kapanışı. Bu artık burası I F V G bölgemiz. C I S D'imiz nerede? Düşüşü başlatan mum gövdesi. M S S'imiz nerede? M S S'imiz de bu fiyatın daha iyisi. Video bu kadardı aslında. Yani bunu grafikte sadece görüp göz aşinalığı olması lazım sizde. Mesela bir örnek daha bakalım. Yani mesela şuradaki örnek. Fiyat şöyle bir likiditesini alıyor. Kendi yapısının içinde. Hatta şurada bir likidite alımı yapıyor. C I S de burada veriyor. Düşüşü başlatan mum gövdesi. Ama M S S beklersek nerede bekleyeceğiz? Şurada. Yani Videomuz bu kadardı aslında. C I S D'den fazla anlatılacak bir şey yok. Sadece grafikte biraz göz aşinalığı yapmanız lazım. Biraz deneyip yanılıp gözünüzün alışması lazım. Video bu kadar da. İyi seyirler diliyorum.